Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de yılbaşı hediyesi paketi alıyoruz.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yılbaşı yaklaşıyor ve biz de dedik ki Avatar World'de yılbaşı gizemleri.
Evet, sizin de yılbaşınız kutlu olsun.
Açılmış. Evet, şimdiden kutlu olsun.
Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Arkadaşlar ondan sonra buradan bir şifremiz var. O ablam unuttu tabii, ben onu söylemeyi unutmuştum. Ama biz şimdi buradan alıyoruz. Pat pat pat.
Wow! Çok büyük bir paket.
Arkadaşlar bir de biz kardan adam yapabiliyoruz. Ben öğrendim şimdiden. Buradan bir tane alıyoruz. Bir kartopu yapıyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. Birbirine yapıyoruz. Biraz daha büyütelim. Biraz daha büyütelim.
Biraz daha, biraz daha, çok büyük olsun. Çok büyük olsun.
Tamam.
Çok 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 büyük olsun. Çok daha büyük olsun.
Tamam. Siz nasıl istersiniz? Aa, bu olmuyor.
Yani o zaman bunu da büyütelim. Küçük kartopunu da büyütelim.
Arkadaşlar ayak izlerimiz çıkıyor. Ben görmemiştim bunu.
Birazcık daha büyük ve o da kafası olsun. Tamamdır. Kafa olarak iyi oldu.
Yok, biraz daha büyütüyor. Şimdi bunun gözlerini nasıl yapacağız? Neyse biz şimdi geçelim.
Wow!
Bize konfetiler çıktı, bakar mısınız?
Ağacımız çıktı.
Bir tane süslememiz çıktı.
Arkadaşlar biz de ağacımızı kurduk ama Melis ağacımızın adını Zeyno koydu.
Evet. Ben ışıkları da saydık. Yani çok da gri olmasın değil mi?
Yok yok, oralara değil. Evet, yukarılara. Çok da birleşik olmasın.
Evet. Şimdi sarı yapalım. Peki ağacımızın yıldızı sarı olur. Ama buradan yıldız çıkmayacağı için biz böyle şey yapıyoruz.
Evet. Aa, çok güzel bir şey bence.
Topu.
Yani kaybolduğunda...
Evet ya, ama bu bitebiliyor yani, buradan alınabiliyor. O yüzden ben çok yapmayacağım.
Neyse tamam, yeter. Çünkü çok yaparsak da çok kötü gözüküyor.
Gidiyor bir de. Böyle güzel.
Tamam tamam, yeter.
Şimdi geldik, bunu nereye koy? Buraya iyi. Bence iyi.
Evet, iyi bence.
Arkadaşlar sonra
Aa, yılbaşı kızım var.
baş kızım var. Onları da sileyim ben. Şimdiden.
Beraber mi yaparız?
Beraber yaparız.
Hem arkadaşlara nasıl yapıldığını öğretmiş olursun.
Bunu silmeye gerek yok. Silmeme gerek var çünkü yılbaşı bebeği de yapıyoruz.
Oo. <laughs> Evet, hediye paketlerini bitirelim, bunu da geçeriz. Değil mi Melis?
Hadi paketi açalım. Hadi. Wow, bir sürü şey var.
Bu çamaşır. O yüzden peçete.
Hayır. Tuvalet kağıdı.
Hayır peçete.
Ne alaka ya?
Aa bu çamaşır ki. Bak burada çorap koymuşlar.
Hayır, o yılbaşı çorabı. O konuluyor yani, konulabilir.
Alınmıyor bak, alınmıyor. Alınmıyor.
Çamaşır mı ne biliyor?
Dur şunu alabilir.
Ama bence orada güzel olmuştu. Mutfağın yanında. Güzel görünmüştü.
Tamam sonra yanına koyalım.
Evet. Ay.
Arkadaşlar buradan yılbaşı yemeği de çıkıyor.
Oo, sen bunu daha önce açtın mı?
Bak.
Wow, fotoğraf çekilebiliyor.
Ben genelde bunu ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. <gasps> Buradan yılbaşı yeşil yapabiliyoruz. Hediye paketi.
Evet, buralara arkadaşlarımıza hediye paketi yapabiliyoruz.
Bunları da şuralara koyalım yılbaşı ağacımızın altına.
Evet. Hediyeler yılbaşı ağacının altında olur.
Bakar mısınız? Yemek de çıktı yılbaşı ağacı yemeği.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Bakar mısınız? Buradan kurabiye şey çıkıyor. Nişasta. Nişasta diyor. Nişasta.
Niye saçta? Ben de söyleyeyim.
Ben güzel gözüksün diye bunu ne yapıyorum biliyor musunuz?
Aa, çok güzel oldu. Bence de öyle dursun.
Ben hep böyle yapıyorum güzel gözüksün diye.
Rümeysa bence şeyi şuraya koydur.
Neye?
Şöyle birazcık yana alalım da hediyeler ay yanlış oldu.
Ay böyle olmuyor. Böyle oluyor.
Tamam öyle olsun. Ne ya?
Fotoğraf şeyi. Bunu da ben buraya koyayım.
<laughs> O ne öyle Melis?
Bu mu?
Evet.
Bu hediye paketi mi?
Evet hadi.
İşte bu paket.
Ha, paketliyor. Tamam, o işimize yarar. O dursun. Bunu da hediye paketlerinin altına koyalım. Kapatalım.
Kapatalım abi. Dur. Bakar mısınız?
<laughs> O neydi?
Yılbaşı Noel Baba'nın altıydı. İçine de şeker doldurmuş.
<laughs> Evet, o ne? Ha, kurabiye kalıbı.
Kurabiye kalıbı. Bunu mutfağa koymak gerek.
Evet tabii ki de. Ay, fırını aç.
Arkadaşlar
Fırını açtım. Yanacak her yer.
ben bir kere ne yaptım biliyor musun? Burada robot süpürge vardı. Onu fırına attım.
Niye?
Bir kere atmıştım. Sen de görmüştün. Ha, bir kere ben şuraya attım. Ne yapalım şimdi? Bu burada.
Biraz daha paket var. Paketin içinde daha var.
Arkadaşlar şimdi
Oo, çok tatlı.
Evet.
Bence televizyonun önüne böyle şeyler, minik şeyler yapalım.
Odam yok.
Aa, onu ben biliyorum. <gasps> Wow. Ya biraz daha yapalım ondan. Farklı farklı yapalım. Ama çok fazla yapmayalım. Yoksa şey biter.
Bitmiyor bunu. Bu bitmiyor.
Bitmiyor mu?
Bu bitmiyor.
O dursun. Neyse. Aa, güzel oldu, güzel. Tamam, böyle dursun.
Bunu nereye koyalım? Şöyle dursun. Son piyano çalmaya devam et bakalım. Bu arkadaşlar şöyle bir şey. Ne olduğunu ben giyecek mi ne?
Ne bu yahu?
Ne bu ya? Boş boşuna mı yapmışlar?
Neyse. Güzel gözüksün.
Neyse bunu da...
Şeye koy şeye.
Ne?
Televizyonun önüne. Orada güzel gözükür.
Dur.
Aa, temizlik yapan kadınımız bir şey çekilse aslında.
Çekilsem birazcık.
Allah Allah, dinlen.
Arkadaşlar bahçe görmek ister misiniz? Kar oldu. Aa, ay kızlarmış gitmiş.
Evet, gidiyor.
Şimdi az kaldı. Bu tuzluk.
Tuzluk.
Evet, tuzluk.
<laughs> Öyle tuzluk mu olur ya?
Evet. Arkadaşlar biz bir kere bir yere gitmiştik.
Evet.
Neydi? Hadi neydi ya?
Evet, işte bir yere gitmiştik.
Bir yere gitmiştik. Orada tren bebek oyuncağı görmüştük. Çetinlere gitmiştik. Orada bebek tren oyuncağı görmüştük. Ve onu tuzluk zannetmiştik.
Evet. Unutmuşlar ama.
Evet, unutmuşlar. Ama neyse ki oyuncakmış. Bardak. Bardaklar mutfağa koydu tabii ki de.
Ne?
Ne oldu bu yıl? Koyalım. Çok az.
Aa, bu ne?
Makas.
Makas mı? Yılbaşının makasını bile yapmışlar ya. Ay dur. Makas, makas.
Ah, ben buldum. Makas.
Aa.
Koyalım. Bakın.
Wow.
Bunu nereye koyacağız?
Bunu şuraya koyayım bak. Birazcık şöyle. Evet böyle.
Tamam.
Evet dur. Öyle olmadı ki. Nasıl yapacağız?
Heh.
Hayır, olmadı.
Oldu oldu.
Bak şöyle dedim. Bir saniye.
Hediye paketlendi.
Gel.
Şimdi oldu bak.
İyi, tamam olsun. Biraz bir saniye bir şey. Onu da yılbaşı ağacının şeyine koy. Ay. <laughs> Nasıl ya?
Ne?
Ya yine mi yahu?
Hep bir sürü yılbaşı hediyem oldu ya. Ay. Bence bu olmasın ya. Yılbaşı ağacımızı kapatıyor.
Yok yok yok. Olsun.
Olmuyor. Yılbaşı ağacımızı kapatıyor.
Bence de o yüzden bu paketleyelim bunu. Ha, tamam.
Ne yapalım? Şunu yapalım.
Ne? Vay çok tatlı. Böyle mi?
Böyle.
Ay çok tatlı.
Kardan adam yaptık arkadaşlar. Nasıl oldu?
Dur ben ondan bir şey deneyebilir miyim? O makasla.
Örgü iplik. Buradan bir şey dikelim ilk.
Şunu dikebilir miyiz?
Dikelim.
Oy çok tatlı oldu.
Sen üstünde bu ne arıyor kız? Oğlum. Bu kızlar için.
Evet ya kızlar için olabiliyor Allah Allah.
Ay şunu dikelim.
Ay çok tatlış bir şey gördüm.
Dur bir dakika. Bunu da şey yapalım mı? Tırdıkça gidiyoruz.
Şu çok tatlı.
Ne yapalım, neye giydireceğiz? Ya da başka bir kalmadı.
Neyse bu da yedek olsun.
Hı. Şunu da şuraya koyalım.
Dur bir saniye.
Şuraya koyalım.
Dur şurada da.
Tamam. Şimdi bu konfetiye benziyor.